Ozan bir güç. Hadi kalkalım gidelim.
Belki bir yardım falan bir şey buluruz. Hadi Gözde.
Hadi bir güç. Hadi Sevda.
Ay, ay dayanamıyorum.
Hadi. Hadi gel.
Ya ben çok yorgunum. Uyumak istiyorum.
Tamam dayan. Dayan Gözde dayan.
Hadi. Sevda yavaş.
Donuyorum. Donuyorum.
İyi misin?
İyi değilim, kala kaldık burada. Kimse gelmiyor, geçmiyor. Donuyorum.
Merak etme. Motorları zamanında teslim etmemizi fark edecekler.
Ya fark etmezlerse?
Fark edecekler. Mutlaka birileri gelecektir.
Koray ya kimse gelmezse?
Öyle bir ihtimal yok. İlla ki birileri gelecek. Arayacaklar bizi.
Ya bulamazlarsa? Ne yapacağız?
Of Sevda. Uzak değiliz zaten. İlla ki gelecektir birileri.
Geceyi burada geçirirsek eğer donarak öleceğiz.
Ben ölmek istemiyorum.
Korkma korkma tamam. Ben yanındayım tamam mı? Korkma. Hiçbir şey olmayacak.
Sarılma bana. Zaten her şey senin buraya olan hırsın yüzünden oldu.
Nereden bileceğim böyle olacağını?
Ya ben ölmek istemiyorum.
Korkma. Korkma korkma. Ben yanındayım. Tamam, kimse ölmeyecek. Korkma. Sakin.
Sarılma bana. Zaten her şey senin yüzünden oldu.
Ben sadece seni mutlu etmek istedim Gözde.
Koray'dan altta kalmadığını ispat etmek için beni buraya getirdin. Bir de etmiyormuş gibi onunla yarışa girdin.
Gözde ben nereden bilecektim ya böyle olacağını? Ha?
Koray'a uyma dedim sana kaç kere ama dinletemedim.
Ya bir şey diyeceğim. Bu durumda olmamızın tek sebebi ben miyim yani? Ha?
Ya başka kimin yüzünden olacak?
Buraya beş yaşından beri gelen ben değilim tamam mı? Oh! Ben bu kadar tehlikeli olduğunu bilseydim uyarırdım hepinizi.
Hadi ya. Ben de ilk defa buraya geliyor olsaydım bilmediğim ortamlarda kimseyle aşık atmaya kalkmazdım.
Ben kız arkadaşımla konuşuyorum. Sen karışma.
Ben sana söyledim oğlum, senin boyunu aşar dedim. Gidip topunla oynasana sen. Ne işin var senin burada? Sonradan görme.
Oğlum bak. Koray şansını zorlama, zaten zor durumdayız.
Zorlasam ne olur lan ha?
Ya burada bu halde bile kavga etmeyi mi düşünüyorsunuz siz?
Koray dur.
Yeter!
Neler söylediğimi duymuyor musun ya?
Ya duymuyorum. Sen de duyma. Ya Burak nereye gidiyorsun?
Yardım getireceğim, yardım.
Ya Burak ayrılma bizden şimdi, kaybolacaksın.
Ya sen buraları bilmiyorsun.
Gel Gözde gel. Gel gel gel. Gel. Gel sen. Çok çok. Yardım edin.
Kimse yok mu?
Ya Burak gideli yarım saat olacak. Biz bilmiyor, yol bilmiyor.
Yardım edin.
Bu Sevda nereye?
Burak yokken ben burada böyle duramam.
Ben de geleceğim.
Sen bilmiyorsun bunu, bekle.
Ya siz burada kalın. Burak gelirse eğer birilerini bulsun burada.
Ya Burak benim sevgilim sonuçta.
Ya zaten sana gıcık olduğu için gitti.
Sana öyle gelmiş, öyle bir şey yok.
Doğru düzgün sevgili olsaydın gitmezdi çocuk.
Ya sana ne kızım benim ilişkimden?
Ya yeter ya. Kavganın sırası değil. Siz burada durun. Ben Burak'ı bulurum. Siz sakın birbirinizden ayrılmayın, tamam mı?
Koray dikkat et. Dikkat et.
Biraz daha beklersen ben zatürre olacağım. Sen de tir tir titriyorsun.
Koray. Ah. Oh.
Ah.
Sen nasıl buldun beni?
Ayak izinden. Yani bu koca ayak izleri ya Burak'ındır dedim ya da bir domuzun.
İyi domuz çıkmamış.
Benim için fark etmez. İkiniz de aynısınız.
Tamam. Ne dersen de sana kızmayacağım. Ayağım çok kötü.
Bizim kızlar nasıl?
İyiler de senin ayağına ne oldu?
Burkuldu galiba ya. Çıkartamıyorum.
Ya bir sorunu çözmek için gidiyorsun. Başka bir sorun çıkartıyorsun. Nasıl bir adamsın sen ya?
Oğlum ne yapayım? Bilerek mi saplandık? Allah Allah ya.
Yalnız ayağın kırılsaydı futbol kariyerin şimdiden biterdi biliyorsun değil mi? Hadi gel yardım edeyim gel.
Ya bırak. Tamam ben iyiyim. Kendim yürürüm.
Ne halin varsa gör. Sana iyilik yapan da kabahat.
Bayağı da sis bastırdı ya.
Ah. Ev var burada.
E gidip bakalım.
Ne hadi.
Oo iyiymiş ha burası.
Vallahi çok güzelmiş ha.
Biz böyle girdik de evin sahibi de yok, sıkıntı olmasın.
E sen o zaman ev sahibini bekle dışarıda. O gelince girersin. Allah Allah. Of of of. Cennete düştük. Sucuk bile var. Peynir, zeytin ne istersen var. Ayağın nasıl oldu?
Ayağım fena değil ya. E, soğukta uyuştu galiba. İyi şimdi.
Ya otur dinlen biraz o zaman.
Ya ben şu şömineyi yakayım. Hem ısınırız biraz.
Yukarıda telefon falan yok.
Burak, Koray, İnanmıyorum size ya.
Ya biz size bizi bekleyin demedik mi?
Ya siz ne cesaret çıktınız yola, kaybolsaydınız.
Sizin ne işiniz var burada asıl?
Biz dışarıda soğuktan donarken siz burada keyif mi çatıyorsunuz?
Ya ne alakası var? Biz de şimdi geldik.
Evet zaten biz sizi almaya çıkıyorduk. Bak ben şömineyi de o yüzden yaktım.
Aman bırak ya.
Ya, ya biraz sakin olun ama yani. Geldiğinizden beri öfke saçıyorsunuz.
İki saattir dışarıda tir tir titriyorduk. Ya donmak üzereydik. Son bir kuvvet yürüdük. Keyfinizi kaçırdıysak da kusurumuza bakmayın.
Burak. Buz getireyim mi?
Gerek yok, sağ ol.
Sağ ol Sevda. Ayağımın incinmesine üzüldün mü gerçekten?
Ya üzüldüm tabii ki.
Bu hallerini özlemişim biliyor musun? İki gündür bana bir garip davranıyordun. Böyle bir şeydin yani.
Neydi?
Sinirli işte.
Burak kusura bakma ama ben bu tatili hiç böyle hayal etmemiştim.
Asıl sen kusura bakma. Ben de böyle hayal etmemiştim yani. Çok güzel bir tatil olacağını düşünüyordum ama bayağı korku filmi oldu bizimki.
Sucuklar hazır şömine için. Aa, ateş sönmüş. Burak, yani ayağın iyiyse eğer bir el atsana şömineye. Hem bak sevgilin de üşüyor.
Tabii tabii.
Ama ayağım...
Yok yok iyiyim ben ya. Bir çalı çırpı falan bir şeyler toplayayım.
Ben de geleyim seninle.
Ya bizi yine mi yalnız bırakacaksınız?
Fazla uzaklaşmayacağız.
İyi gel hadi gidelim.
Ee, İlişkinizi saklamıyorsunuz herhalde artık.
Biz ilişkimizi hiç saklamadık ki.
Gözde, yani artık yalan söylemene gerek yok ki. Açık olalım birbirimize.
Sevda ben sana açığım şu an.
Burak'tan ayrılmak öyle dünyanın sonu değil. Ben ondan vazgeçtim mesela.
Hem zaten ilişki bir yerden sonra eskiyor yani. İnsan sıkılıyor. Ben de sıkılmıştım artık. Hep Burak Burak. Sağıma baksam Burak, soluma baksam Burak. Gecem Burak, gündüzüm Burak. Neymiş işte ilk aşkmış da, ilk öpücükmüş de. Yalan dolan hepsi. Ya ben de artık başka insanlar tanımak istiyorum yani. Başka birine aşık olmak istiyorum. Yok işte unutamazmışım da. Kimse onun gibi sevemezmiş de. Kimse onun gibi olamazmış, onun gibi gülemezmiş de. Yok öyle bir şey ya. Hepsi hikaye yani bunların. Ya insan ne istediğini bilecek bir kere gerçekten. O zaman karşına çok daha iyisi çıkıyor. Hem Burak bıktırmıştı beni artık yani. Hep kavga, hep gürültü. Ayrıldık iyi oldu yani. Hafifledim ben. Çok rahatladım.
O zaman neden ağlıyorsun?
Ay ağlamıyorum, sinirlerim bozuldu.
Koray'la neden sevgiliymiş gibi davranıyorsunuz?
Koray'la mı? Biz mış gibi yapmıyoruz ki. Yani gerçekten birlikteyiz. Burak biraz gıcık oldu galiba bize.
Yok ya, yani o Koray'a hep aynı. Yani seninle alakalı bir durum yok. Ama umarım Koray'la mutlu olursun.
Umarım siz de mutlu olursunuz. Ama...
Ama?
Ya neyse boş ver Gözde. Yanlış anlayacaksın şimdi.
Söyler misin lütfen?
İçimden bir ses mutlu olamayacağınızı söylüyor.
Sevda. Nereye?
Sinirim bozuldu biraz hava alacağım.
Ne oldu ya? Söylesene.
Ya yok bir şey Koray.
Ya niye alıyorsun? Söyler misin?
Koray yok bir şey ya.
Koray! Sevda!
Hocam?
Gözde! Gözde!
Ellerine sağlık. Becerikli sevgilim benim.
Tamam.
Sevda da öğrendiğine göre bence artık ablama söyleyebilirim.
Ya biraz daha beklesek mi acaba? Sular durulsun en azından.
Gözde.
Abla?
Hocam.
Burak çık dışarı.
Abla bağır çağır lütfen susma.
Ne diyeyim? Ben sana Gözde, ha? Ne diyeyim sen söyle. Ne diyebilirim sana?
Tamam hata yaptım, özür dilerim.
Ne oldu bize? Ha? Sana ne oldu?
Tamam sana yalan söyledim, hata yaptım, özür dilerim.
Peki. Sen bu zamana kadar Korayların partisine geçiyorum. Bu kadar profesyonelce yalan söyleyip evden kaçtın mı hiç? Kaçmadın. Peki neden şimdi yapıyorsun Gözde? Ha? Neden? Sen bana bir söz verdin. O sözünü tutarken şimdi neden caydın sözünden? Ne oldu da bu kadar değiştin sen?
Abla değişen sadece ben miyim? Eskiden hangi arkadaşımla görüşmeme karışırdın? Ya da bana ne zaman güvenmeyip beni takip ettin? Eskiden sen beni bu kadar çok sıkıyor muydun?
Neden bana haber vermedin?
Ne bileyim abi. Ani karar verdik biz de.
Vallahi ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Şaşırdım kaldım. Ama biz böyle devam edersek, böyle giderse...
Böyle giderse ne? Beni yatılı okula mı vereceksin?
Ay saçmalama Allah aşkına.
Merak etme, on sekiz yaşıma girmeme az kaldı.
Ne olacakmış on sekiz yaşına girince?
Kendi evime çıkarım, sen de benden kurtulursun işte.
Ay deli deli konuşma Gözde. Ben niye kurtulmak isteyeyim kızım senden? Sen biliyor musun otelde adamlar bana motorlu gençler kayboldu dediğinde ben ne hissettim? Sen biliyor musun ha? Nasıl yüreğime oturdu, başımın aşağı kaynar sular döküldü biliyor musun?
Bir dakika bir dakika, senin otelde ne işin vardı? Benim orada olduğumu sana Zeynep söylemiş olamaz. Sen Cerrah abiyle geldin değil mi?
Bak bak, sorulara bak. Evet Cerrah abinle geldim. Ama niye geldim? Civcivin parçalarını almaya ta İzmit'e kadar gittik. Haberin var mı? Yok. Usta deyince ertesi gün ancak çıkıyor parçalar. Biz de bir yerde konaklamak zorunda kaldık. Tesadüfe bak. Gördüklerime bak.
Sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin yani.
Gözde bak ağzını topla. Sen ne dediğinin farkında mısın? O ne demek şimdi?
Ya bir de bana mı kızıyorsun? Kendimi suçlu hissettirmeye çalışıyorsun bana.
Bana sesini yükseltme. Konumuz ben değilim.
Konumuz yalan mı abla? Çünkü yalansa sen de yalan söyledin. Bana evde olduğunu söyledin ama sen de oteldeymişsin. Sen de yalan söyledin işte.
Bak buraya gelene kadar seni kaybettim bulamayacağım diye kendi kendime söz verdim. Gözde'me kızmayacağım, bağırmayacağım, üstüne gitmeyeceğim diye salak gibi. Bana sözümü çiğnetme Gözde. Eve gidince konuşacağız, bitti. Bir de bana laf çarpıyor.
Hocam bir konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok Burak.
Hocam bir dinleyin beni lütfen.
Ben seninle konuşacağımı konuştum.
Hocam buraya gelmek benim fikrimdi. Bütün suç bende, Gözde'ye kızmayın boşuna.
İyi yaptın. Ben senden tek bir şey istedim Burak. Tek bir şey. Ama görüyorum ki benim isteğimin senin için zerre kadar önemi yokmuş. O yüzden konuşacak bir şey yok oğlum. Cerrah Bey, bence biz bu geceyi burada geçirelim. Yarın sabah erkenden yola çıkarız. Uygun mudur?
Uygundur Hayat Hanım.